Merhabalar arkadaşlar. Videomuzda elimizde bulunan güç kaynağından beş ve on iki volt çıkışlı bir adaptör yapacağız. Ee, bunun için çok basit ve hızlı bir şekilde bir video çekmeyi istedim. Ee, şöyle gösterebilirim. Bilgisayarımız e, fişte takılı olsa dahi biz bilgisayarımızın açma kapama düğmesine basmadan güç kaynağımız aktif hale gelmeyecektir. Ee, bunu yapan şu yeşil ve siyah yan yana bulunan yeşil ve siyah kablo arkadaşlar. Zaten tektir. Başka bir yeşil göremezsiniz bu kabloların içinde. Bu yeşil ve siyah kabloyu kesiyoruz. Yan yana bulunan yeşil ve siyah kabloyu kesiyoruz. Bir anahtar bağlıyoruz. Bilgisayarımızın açma kapama düğmesinin vazifesini görecek olan bir anahtar. Daha sonra bu işlemimiz bittikten sonra herhangi bir şuradaki herhangi bir ucu kalk kesip buradaki dört tane kablomuz var. Hepsinde aynıdır arkadaşlar. dört tane kablomuz var. Kırmızı, siyah ve sarı. Buradan herhangi bir tanesi, diğerleri de zaten aynı vazifeyi görüyor ama herhangi bir tanesini kestiğimizde kırmızı şu siyah kablolarımız ortak kablo. Kırmızı kabloda on iki volt, sarı kabloda beş volt olduğunu ben ölçtüm. Bunu hemen size kısaca göstereyim. Ben biraz önce bir tane güç kaynağımı bu hale getirdim. Gördüğünüz gibi diğerinde göstermiştim. Burada bulunan yeşil ve siyah kabloyu, yan yana bulunan yeşil ve siyah kabloyu kestim. Bir anahtar bağladım. Bilgisayarımın açma kapama düğmesinin vazifesini gördü. Daha sonra herhangi bir ucunun dört kablosunu kestim. Siyah kablolar zaten ortak. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. Ve ölçümlerimde kırmızı kablonun ve sarı kablonun beş ve on iki volt olduğunu buldum. Bunu hemen göstereyim. Hemen çalıştıralım. Bakın, güç kaynağımızı bağlıyoruz ama herhangi bir çalışma yok. Çünkü bilgisayarımızın açma kapama düğmesini biz buraya getirdik şu anda. Fan çalışmıyor. Şu anda fan aktif. Çalışmaya başladı. Ve şu anda kablolarımızda beş ve on iki volt bulunmakta. Hemen bir voltmetre ile ölçelim arkadaşlar. Ortak uca değdiriyorum. Sarı kablomuz on iki voltu gösterdi. on bir nokta doksan sekiz pardon. on bir nokta doksan sekiz volt. Kırmızı kablomuzda beş nokta on voltu gösterdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.